Az kalmıştı. Sustuğum ne varsa hece hece savurup tükürecektim. Utanmaktan utanmayan vefasız yüreğine. Gecede asılı kalan umutları yırtıp fırlatacaktım bir çöp konteynerına. Adımdan adının harflerini alıp basacaktım yerin yirmi kat dibine. Ve oturup hiçbir şey olmamış gibi bir sigara yakacaktım. Ama olmadı. Beni yine sen yanımdan vurdular. Yeniden merhaba katilim. Yokluğunun ağırlığını hiçbir zaman unutmayacağım. Biliyorum, beni arayacak bir derdin de olmayacak artık. Çünkü içimize kopan tufana yer yok. Bir ayrılık sahnesini bölemiyor ışıklar. Bir anlık soluklanmaya zeytin ağacı da yok şimdi. Neden bu kadar gitmeye meyilliydin anlamadım ama artık buralarda sen gitmelerin prensesi olarak bilineceksin. Ve yeniden merhaba katilim. Sana şiirimdeki közle geldim her seferinde. Birçok mevzu oldu. İçinden çıkamadım. Fakat her yolumu sana çıkardım. Ama sen sana şiir diye yazdığım her satırla ters düşürdün beni. Seni sevmiyorum demiştin. Bundan daha ağır bir küfür duymadım. Sustum. İçime sustum hep olduğu gibi. Zamanla suskunluğumda içimi kesti. Çünkü ne zaman sarılmak istesem sana, rüzgar sayende çok ama çok sert esti. Yeni uğraşlar buldum kendime. Kalbim avutmayı değil, uyutmayı öğrendim. Geçer diye tutunduğum dallarımı kendim kestim. Şimdi bir acım var elimde. Bir de bol nikotinli sabahlar. Bir sevdam var üstünü toprakla örttüğün. Bir de yalın ayak koşturduğum sokaklar. Ne zaman gelsen aklıma, neresinden dönsem kârdır diye düşünmüyorum artık. Çünkü bazı şeyler ne kadar az olursa o kadar iyi galiba. Ve yeniden ve yeniden merhaba katilim. Sen zamanla iyileşen bir yaraydın. Ben kaşıya kaşıya büyüttüm seni. Benim hayatımın en güzel günleri seninle olanlardı. Yaşamamın geri kalanında bunun üstesinde gelebileceğimi sanmıyorum. Bu yüzden artık bir anlamı kalmadı. Senin ise hayatının en güzel günleri benimle olanlar değildi.
Bu yüzden git ve sana bunu yaşatacak kişiyi ara. Sadece ve sadece şunu unutma. Kimse seni benim kadar sevmeyecek, sevemez. Bunu bilecek ve bununla yaşayacaksın. Sen ise artık bu yüzden anlamsızsın. Bir yağmurda ve henüz üşümekteyken ellerim, içimi sana bırakmaya hazırlanırken seni kaybettim. Artık ölsem de düşmem çukuruna. İstediğin yere kadar git.